Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tank Star isimli oyunumuza devam ediyoruz. Yeni tank almıştık. Onu test edelim hemen. Videoyu kapatacağım. Çünkü şöyle bir sinirim. Şu an sinirliyim biraz. Sinirimi söyleyeyim. Video çekiyorum çekiyorum. Video yarıda kesiliyor nedense. Bu sefer sadece tankı gösterip çıkacağım artık yani. Bu arada turnuva için 4 tane tank gerekiyormuş. Onu bilmiyordum ben. Şu adamı hemen yenip gideceğim abi ya. Bu arada oyun başında verdiği tank değil mi lan bu? Aynen. O ineği öldürürsen kafanı koparırım. İnekleri sevin. Kurban bayramı geliyor zaten. Lan öldürüyordum az kalsın ya. Yazık. Kaç kaç bana ineği bana getiriyor. Öldürdü. Şerefsiz. Şimdi ağzına tüküreceğim onu. Ah. Senin kafana Shredder atacağım. Shredder diye bir özelliği var bunun. Al ulan. Hey mi inşallah. O nasıl silah abi? <laughs> Arkada özel güç var. Alıp beni vurmaz. İnş. Tamam, hata yaptı. Silah bana geldi hemen. Nük. Kaç gücünde? Tamam, gücü fazlaymış zaten. Öldün. Çık bak. Za! Oh, sinirim yatıştı. Victory. Güzel, gösterebildiğim kadar gösterdim. Çıkış yapalım. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bir dahakine daha uzun video çekeceğim. Video like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.